Çok aziz ve muhterem seyirciler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 6. yılında Zilkade ayında Hudeybiye seferinden söz ediyordum. İşte Efendimiz bu sefere çıkmış, Ebu Vadel'den Hazreti Amine'nin kabrinin bulunduğu yere kadar ulaşmış. Orada onun kabrini ziyaret ettikten sonra harekete geçmiş, Vettan denilen bölgeye gelmiştir. Orada kendisine ekmek, ıtır, acur hediye edildi. Bunlar oranın ıtır ve acur, oranın çöl yenecek maddelerinden bir şeyler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları yedi. Bunları biz de gördük. Oralar bunları biliyorlar ve şifa niyetine bize de yedirdiler. Çünkü Efendimiz bunları yemiş. O çöl bitkilerinde olan bir takım meyvecikler bunlar. Ondan sonra kendi yediği gibi Efendimiz yanında bulunan Ümmü Seleme anamız, hanımına da sen de ye <clears throat> Ümmü Seleme buyurmuşlar. Yani oralara uğrayıp da <clears throat> arabasıyla gidecek falan olursa bunları seyircilerimize hatırlatıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolunu devamla Cuhfe'ye geldi. Cuhfe, ihramsız hacıların geçemeyeceği mikat denilen yerlerden birisidir. Türkiye'den gidenler yahut da Kahire'den gidenler, Avrupa'dan gidenler uçakla giderlerse Cuhfe, karayolda giderse gene Cuhfe'de, Cuhfe'nin sınırında ihram giymek zorundadırlar. Aksi halde ihramsız geçerlerse cezalı duruma düşerler. Şunu da burada kaydedebilirim. Cuhfe'de ihramsız geçilmiş, ihram bulunamamış, valizde kalmış ihram. Uçağın kapağı tabii havada açılmaz. Valiz aşağıdan alınmaz. Cidde havaalanına indikten sonra cezalı duruma girilmiştir. Ama orada imkan varsa bir taksi tutup gene mikat mahalli sınırı var yakında 40 kilometre kadar mesafe yerde. Oradaki polislere sormak suretiyle hemen oraya gidip orada ihrama girip bu cezadan kurtulmak da gene mümkündür. Burada bunu arz etmiş olayım. Cuhfe'de orada su yoktu. Su bulamayınca yakınında Harrar denilen yerde su kuyusu olduğunu söylediler.
Bir adam gönderdi, korktum dedi, geri döndüm dedi. Çünkü Mekkeli müşriklerin üzerlerine gidiyorlar. Adam gitmeyeceğim demedi ama yoldan geri döndü. Ne oldusu? Korktum döndüm ya Resulallah. Sen otur yerine dedi. Sen kalk dedi birisine. Sen git. O da aynı şekilde korktum geri döndüm dedi. Üçüncü adamı gönderdi. Aynı o da öyle geldi. Ondan sonra bir birlik, birkaç kişi birden su bulmaya oraya gönderdi ve su kırbalarını doldurarak onlar da getirdiler. Kureyş müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelmekte olduğunu haber aldılar. O herhalde umre diye bize böyle kandırıp, bizi kandırıp askerlerini Mekke'ye sokacak diye yorumladılar ve biz ölmeden onu buraya sokmayız diye çarpışmaya and içtiler, yemin ettiler. Safvan bin Ümeyye, Süheyl bin Amr ve İkrime bin Ebi Cehli'den müteşekkil bir komisyon kurdular hemen. Onlar karar versin ne olacağına diye. Bunlar da Halid bin Velid'i 200 atlıyla bir birliğin başına geçirdiler ve Efendimizin gelebileceği yollara doğru yola çıkardılar. Kıraul Gamime mevkini kadar onlar geldi. Ahabiş'ten ve Sakif'ten de Kureyş'e katılanlar oldu ve Kureyş kalabalıklaştı. Kureyşliler dağ başlarına nöbetçiler koydular. Mekke dağlarından Vezer ve Vez dağına da nöbetçiler diktiler. Peygamberimizle çarpışmaya yemin ettiler. Kesin kararlı olarak harekete geçtiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gadirül Eştat'a vardığında Hudeybiye hizasında bir yer, Kuaykıan dağı yakınında bir yer burası. İslam gözcüsü Büsür bunların bu hazırlıklarını çok kalabalık bir şekilde beklediklerini Peygamberimizin gördü, Efendimiz'e haber verdi. Peygamberimiz Efendimiz üzüldü. Dedi ki eyvah, Kureyş mahvoldu, helak oldu. Zaten harp onları yiyip tüketmiştir. Ne olurdu onlar benimle diğer kabileler arasına girmeseler, aradan çekilseler. Vallahi başım gövdemden ayrılmadıkça benim ömrüme engel olurlarsa ben de onlara çarpışacağım, onlarla çarpışacağım buyurdu ve yoluna devam etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu haberi aldıktan sonra çarpışmama niyetinde olduğu için, sadece ibadet niyetinde olduğu için her ne kadar böyle söylediyse de eğer bana engel olurlarsa, çarpışırlarsa ben de onlarla çarpışacağım diye yemin ettiyse de çarpışırlarsa çarpışacağım diye Çarpışmamak için yolunu değiştirdi. Rehberler eşliğinde gizli yollardan Mekke yoluna devam etti. Gamim mevkiine geldi. Orada Müslümanlarla istişare etti. Ne yapalım dedi. İstişare müminlerin ve emruhum şura beynehum. Kur'an'da ayettir. Peygamberimiz de Kur'an'a uyuyor. Önce o uyuyor. Sonra bize örnek oluyor. Müslümanlar işi istişareyle olur. Emrine uydu. Sahabeyi topladı. Mesela böyle böyle böyle. Onlar bizimle çarpışmak istiyorlar. Böyle hazırlıklar yapmışlar. And içmişler. Ne yapalım? Hazreti Ebu Bekir Allah ve Resulü daha iyi bilir diye edep ifadesini kullandıktan sonra ya Resulallah biz ibadet kastıyla Kabe niyetine, ziyaret niyetine yollara düştük. Sen istersen bu niyetinden vazgeçme, yola devam et. Engel olurlarsa biz de onlarla çarpışırız. Allah bize yardım eder. Deyince herkes Ebu Bekir'in görüşü yerinde dediler. Efendimiz de bu görüşe göre ömre niyetiyle gene Kabe'ye doğru, Mekke'ye doğru yoluna devam etti. Halid bin Velid 200 atlıyla bir ara Müslümanlar namaz kılarken onlara yaklaşmıştı. Peygamberimiz onun gelmekte olduğunu gözcüler yoluyla haber alınca öğle namazını korku namazı şeklinde daha evvel arz etmiştim size. İşte bir saf ordu ikiye ayrılıyor. Bir saf, yani insanlar ikiye ayrılıyor. Bir saf Peygamberimize uyuyor. İki rekat namaz kılacaklar. Ondan sonra birinci rekat bitince onlar arkaya gidip oklarını hazır tutuyorlar. Arkadakiler gelip Peygamberimize uyuyorlar. Peygamberimiz iki rekat kılıp selam verince arkadakiler ikinciyi tamamlıyorlar. Sonra ikinciler böylece bir sırayla iki rekat namazı tamamlıyor. Korku namazı deniyor. Kur'an-ı Kerim'de de bu beyan edilmiştir. Nisa suresinin 102. ayetinde. Yani namazı geçirmek için hiçbir sebep yok. Bu mümkün olmazsa o zaman tabii ki Hendek'te bu da mümkün olmamıştı. İkinci namaz da öyle kılındı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra Halid bin Velid çekip gitti. Peygamberimiz çünkü namaz kılıyordu. Yerinde duruyordu. Çekip gitti. Onlar gördükten sonra gene tabii Kabe'ye gelmemeleri için tedbirler alındı. Peygamberimiz de Kabe'ye doğru gene onların bilmeyeceği yerlerden yaklaşmaya devam etti. Nihayet Kabe'ye tarafına doğru giderlerken çok önemli bir tepe, Seniyetül Mirar tepesine, şu tepeye kim çıkar Kureyşler hakkında bize haber getirir. Herkes çok korkuyordu. Çünkü silahı yok yanında. İhram giymişler. Peygamberimiz kim oraya çıkarsa cennet var deyince bütün Müslümanlar koşarak tepeye çıktılar ve indiler tepeden arka tarafa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orada yemek pişirilmesini emretti. Dediler bizi görürler. Hayır, siz dediler yemek pişirebilirsiniz. 500 ateş yakılmıştı haberlere göre. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orada devesi çökmüştü. Kaldırmak istedi, kalkmamıştı. Orada mola verilmişti. Sonra Peygamberimiz fil olayını hatırladı. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Fil de Kabe'yi yıkmaya gelirken çökmüştü. Vadi Muhassir'den ileri geçmemişti. Onun üzerine dedi ki ben dedi Mekkeliler Kabe-i Muazzama için ne teklif ederlerse savaşmayacağım, tekliflerini kabul edeceğim diye böyle söyledi. Deve bunun üzerine sıçrayıp kalktı ve yoluna devam etti. Şimdi arz edeceğimiz Hudeybiye musalahasının yapıldığı Hudeybiye noktasına kadar geldi. Tekrar orada artık deve çöktü ve Hudeybiye'de konaklandı. Evet, sonra deniyor ki peygamberi deveyi Allah tuttu orada. Çarpışma istenmiyordu. Ben Allah'a çarpışmamaya, Kabe için her şeyi, teklifleri kabul etmeye söz verince deve kalktı ve şimdi şuraya geldik buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sözünde de Hudeybiye musalahası yapılırken Peygamberimiz duracaktır. Allah'a vaat ettim, söz verdim, vaadimi çiğnemiyorum diyecektir. Bunu da size yeri gelince arz edeceğim. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hudeybiye'de konuşlandığını tabii müşrikler de haber aldılar. Onların dövüşmek, çarpışmak için and içtiğini de ve Peygamberimiz ve ashabını hareme sokmayacaklarına yemin ettiklerinde şey etti, duydu ve bundan dolayı herkes bir endişe içindeydi. Kan dökmek istemiyorlardı. Herkes bütün istekle, arzuyla Kabe'yi tavaf etmek istiyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orası Hudeybiye harem sınırında bir yer. Harem sınırının dışında konuşlanmıştı, askeri konuşlandırmıştı. Namazlarını harem sınırları içerisinde kılıyordu. Namaz kılacağı zaman harem sınırının tarafına geçiyor, öyle kılıp geliyordu. Ama çadırlar harem sınırı dışında Hudeybiye sahasına yayılmıştı. Hudeybiye ismi Hudeybiye'deki kuyudan adını almıştır.
Orada su kalmamıştı. Kuyudaki biraz suyu da sahabeden birkaç kişi içmiş. Kuyuda su kalmamıştı. Peygambere şikayet ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem matarasındaki suyla abdest aldı. Bunu dedi gidin kuyuya dökün. Kuyuya döktükten sonra kuyunun suyu kaynamaya başladı. İnsanlar istediği kadar su aldılar. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dediler su gene kalmadı ya Resulallah. Bunun üzerine okunu aldı. Bu oku dedi Semet çukuruna götürün. Artık çarpışma yemin edildikten sonra Peygamberimiz sağdan soldan da silah tedarik ettiği anlaşılıyor. Okumu dedi Semet çukuruna saplayın dedi. Bunun üzerine gerçekten o çukurdan da su fışkırdı. Oradaki ravi sahabiler yemin ediyorlar ki herkes, bütün asker ki 1500 kadar, 1700 kadar asker var. Hepsi mataralarını doldurup hayvanlarını sulayıp kana kana su içince kadar o çukurda su kaynadı diyorlar. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gene dediler ki ya Resulallah gene susuz kaldık. Susuzluktan kavruluyoruz. Bu ıbrık sizin ıbrığınız, içinde biraz su var. Bunun dışında hiç suyumuz yok deyince Peygamberimiz elini, mübarek ellerini ibriğin üzerine koydu. Bismillah, haydi içiniz dedi. Ellerini açtı. Parmaklarının arasından sular fışkırdı. Sahabi aynen şöyle söylüyor. Vallahi o parmaklarının, mübarek parmaklarının arasından fışkıran sulardan oradaki askerlerin hepsi abdest aldı, su içti, kırbalarını doldurdular, hayvanlarını suladılar diyor. Bunun üzerine Peygamberimiz gülümsedi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü ene Resulullah ve nebiyyuh. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve şehadet ederim ki ben Allah'ın Resulüyüm, peygamberiyim buyurdular. Ve Allah'a hamdü sena ettiler bu verdiği nimetten dolayı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bir hayli kaldı. Gene başvurdular. Ya Resulallah dediler. Gene su kalmadı. Peygamberimiz dua etti. Şakır şakır günlerce yağmur yağdı. Geceler yağmur yağdı. Böyle defaatle yağmur yağdı. Sabah namazından sonra kim bu yağmur yağan bir gecenin sabahında sabah namazından sonra kim Allah'ın fazlu rahmeti ile yağmur yağdı derse işte o bana ve Allah'a iman etmiş, yıldızı inkar etmiştir. Kim de şu yıldız sebebiyle yağmur yağdı derse beni Allah'a inkar etmiş, yıldıza inanmıştır. Buhari, Müslim, Ahmed İbn Hanbel hadislerinde böyle söyleniyor. Meğer münafıklardan o seferin içinde bulunan Abdullah İbn Übey yıldız bize yağmur yağdırdı demişmiş. Peygamberimiz manen Allah'ın verdiği haber üzerine o yıldızdan yağmur yağdı diyenler Allah'ı ve Resulullah'ı inkar etmiştir dediler. Böylece bize de uyarıda bulundular. Yağmur yağdıran da Allah, veren de Allah, kesen de her şey Allah'tan, yıldızdan falan yağmur olmaz. Yağmur yıldızdan olur diyen küfre sapar diye bizzat Peygamberimiz Müslümanları uyardılar. Evet. Şimdi tabii Huzaalı, yani müşriklerden bir hayli taraftarı Huzaalı Büdeyl bin Varka böyle Peygamberimiz Hudeybiye'de beklerken çıka geldi ve Peygamberimize yanaştı. Peygamberimiz de merhaba eden bir insandı bu. Haberler veren bir kimseydi. Onun reisi geldi, dedi ki niye buraya geldin? Maksadın nedir? Ben dedi çünkü arkamda seninle çarpışmaya and içmiş, seni Mekke'ye sokmamak üzere kesin kararlı olan ve kalabalık bir kavimden geldim. Peygamberimiz dedi ki biz çarpışmaya gelmedik. Sadece ömre yapmak, Beytullah'ı ziyaret edip dönmek istiyoruz. Ama dedi engel olurlarsa başım gövdeden ayrılıncaya kadar ben de onlarla çarpışırım dedi. Bu değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerini duyduktan sonra ben senin bu davranışını ve gördüklerimi onlara ulaştıracağım diye gitti. Kureyşlere vardı, kabul etmek istemediler, kızdılar. Sonra neticede dinlemeye razı oldular ve dediler ki bu adam, yani Peygamberimiz için söylüyor bu değil, henüz Müslüman falan değil. Adam ibadet için gelmiş, başka bir niyeti yok, ben de öyle gördüm deyince ona kızlar, sen çekil oradan dediler. Bu defa Kureyş'ten Urve bin Mesud dedi, ben gideyim, ben bu işi daha sağlıklı yaparım. O geldi, onu gönderdiler, o Peygamberimize geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine o da geldiğinde Efendimiz ona, ey Urve, Allah için söyle, şu kurbanlıkların kurban edilmelerine, şu Beytullah ziyaret ve tavaf etmeye engel olunur mu? Biz çarpışmak için gelmedik, umre yapmaya geldik. Sen kavmine haber ver ki harp onları korkutup ürkütmüştür. Harpte onlar için hayır yoktur. Mütareke yapalım. Müddeti onlar koysunlar. Ama benimle diğer kabileler arasından çıksınlar ve benimle Kabe arasından çıksınlar. Biz de ömremizi yapalım. Bu tekliflerimi kabul etmediği sürece onlara haber ver ki ben de başım gövdeden ayrılıncaya kadar, Allah bana vaadini yerinceye kadar onlarla çarpışacağım. Urve bin Mesud çarpışmazsan, çarpışırsan kavmin helak olacak. Çünkü onlar çok güçlü. Yok Etrafındaki kimseleri dağıtırsan kurtulursun. Çünkü senin etrafında devşirme, silahı olmayan bir takım karmakarışık bir cemaat var. Bunlar ne yapabilir ki diye biraz horlayıcı ifadeler kullanınca sahabeyi Hazreti Ebu Bekir, biz mi dedi onun başında devşirmeyiz? Biz mi dedi bir şey yapmadan onun etrafından dağılacak diye kükreyerek ona biraz laflar etti. Urve dedi, kim bu adam dedi bana böyle ters ters konuşan? Resulullah Efendimiz Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir. Urve, sana vaktiyle bana yaptığın iyiliğin olmasaydı şimdi ben sana daha ağır sözler cevap verdim ama dedi senin bana vaktiyle çok büyük iyiliğin dokunduğu için boynum bükük dedi, sana cevap veremiyorum. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hudeybiye'de işte böyle güç şartlarda bekliyordu. Kabe'yi tavaf etsin niyeti oydu ama olaylar bakalım nasıl cereyan edecek. Bir dahaki sefere inşallah devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.